Biraz oynadım. Ben kameramı aktif edeceğim. Evet, şu an aktif olur umarım. Ha. Evet, şu an Subway Surf oynayacağız. Gördüğünüz gibi ben bu oyunu biraz oynadım ve karakter aldım. Çok hoşuma gitti. Neyse oynayalım işte arkadaşlar. Ya, o kadar abartmaya gerek yok. Huh. Ben atlattık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar kasıyor ya. Kasıyor. Hadi. Arkadaşlar kasıyor ya. Neyse devam edelim. Şu an kasmıyor. Biraz kasıyor yani. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Eve misafir geldi, onların sesi. Öldük. Devam ediyoruz. Oo. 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 Dediğimiz yerden tren çıktı ya. Şansa bak ya. Karakter almayı deneyelim. Belki paramız yeter. Çünkü ben bu karakter var. Paralı mı? Paralı. He, paralı. Yüz olalım mı arkadaşlar? Yüz olmaz. Param çok yetiyor ya. 750 param var. Ben parayla ne alabilirim ki? <laughs> Orijinal karakteri alalım ya. Aynen. Robot. Sonra yine robot oluruz. Ama şimdi orijinal karakter olalım yani. Jack olalım. Bu Jack'in kostümünü alacağım ya ben. Şuradan hediye de var. Jack'in kostümünü alalım. Bununla oynayalım. Hadi bakayım. Uy! Çok şekil ha. <laughs> Harbiden ama çok şekil. O bizim aldığımızın ne olduğunu bilmiyorum ama devam. Fena atladık. Kasıyor ya. Çok kasıyor.
E yok artık. Dondu kaldı resmen. Mükemmel oynadım. Evet, canlandırdık. Ben niye orada zıplamadım? Şimdi zıplayacağım bakın. Ya bu nasıl bir şans? Tam zıplayacağım zaman o ayakkabının gücü bitti arkadaşlar. Neyse. Devam devam. Sorun yok, devam. Ya anne videoda. Arkadaşlar anneannem. Devam ediyoruz. Soran var mı? Yok. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Ay. Oh. Tamam. Paraları toplayalım. Paralar lazım yani. Evet, siyah reklam. Devam ediyoruz. Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. Anne ısı yak ya. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Anneannem. Bari bir sözümü bitirseydim. Neyse tekrar. Play. Heh. Arkadaşlar bu arada aramızda Subway Surf oynayanlar var mı? Bir yorumlara belirtsin. Yani görelim bakalım kimler oynuyor, kimler oynamıyor. Ben seviyorum. Eskiden oynuyordum. Şimdi yine yükledim, yine oynuyorum. Yani bence güzel oyun. Hemen şuradan ayakkabıyı alalım. Allah tren var. Şunu alalım. Buradan bayağı para var. Mıknatısı da kaptık ya. Huh. Evet, devam ki. Devam ki. <laughs> Hızlandı ya. Biraz hızlandı sanki. Sizde arkadaşlar ben de hızlanmıyorum ya. Aa, burası çok kolay. Parayı alamaz. <gasps> Çok kolay deyip de ölmem peki. Neyse. Neyse neyse hiç sıkıntı yok. Neyse. Bu sefer yapacağım.
Yapabilirim. Yapabilirim. Bu zorlu bir görevi yapabilirim. Arkadaşlar neyse. Söyleyeceğim şeyi unuttum. Gamer Pro yazın. Yani birleşik bir şekilde. Yok, Pro Gamer yazın. Birleşik bir şekilde. Sonra orada şey çıkacak. Minecraft ana ekranında hani benim böyle melon var ya arkadaşlar ana ekranımda. Orada Minecraft ekranı çıkacak. Onunla basın. O benim bir tane arkadaşımın kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. Artık video atmıyor ama yine de güzel yani ya. Ben arada atıyorum yani. Bakıyorum. Okullar açılırsa inşallah herkesten de görüşürüz. Allah'ım inşallah ölmem. Hadi. Uy. Hadi. Ay ay. Hayır ne ya? Hayır. Hayır dedim resmen. Neyse. Kutumuza asıldım sprey. Bu sprey ne işe yarıyor? Bilenler var mı? Yani toplayalım. Bayağı çıkacak bence çünkü o bir hemen şey yapıyor. Claim. Alalım hemen. Ay. Ben oynaya basmadım ama videoyu bitirecektim, tekrar oynuyorum, sana bitirelim. Arkadaşlar bu arada şimdi ben yorumlara yazın beklerim falan diyorum ya bazen. O zaman şimdi yorumlarda siz bazen yazılmıyorsunuz. O benim sorunum değil yani. Öyle onu kontrol edemiyorum ben. Neyse arkadaşlar işte kontrol edemiyorum ama YouTube Kids'e bağlı değilim ben. Normal YouTube'dan izleyebilirsiniz sadece. Neyse. Ana K'ye çıktı. Kayra'nın K'si. Çok iyi. Mutlu oldum şu an. Neyse devam. Arkadaşlar o zaman ne diyelim? K harfiyle isim yazın yorumlara. Tabii aktif olursa. Yani. Önceden dediğim gibi. O zamanki izleyiciler. Bunu söyleyemiyoruz. Maalesef. <laughs> Arkadaşlar hızlandık bayağı. Oo, treni atlattık. Paralar paralar. Oo, çok zor. Allah. Dur atladık. İnşallah oradan gelmez. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar çok zor. Hadi hadi. Kazanırız be. Kazanırız. Gerçi oyunun sonu yok. Allah'ım. Öldük ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için görev yaptık bu arada. Ben bilmeden görev yaptım. Neyse. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ekranım takılı kaldı, üzgünüm. Karakter şey işte. Aa. Aa, çok takılıyor. Heh, tamam, görüşürüz, bay bay.